sessiz dedim. Ya siktir de git amına koyayım ya. Or sen bana bir tane daha sen vuracağım. Allah'ım ya. 120'lik kaç dakika kaldı? E Eyüp. <Gülüyor> <Gülüyor> Hep de sessizdi değil asıtet. Bir da. Oğlum bak benim fenem benim hmm. şey niye... Şımarmayın öldüm öldüm. Ya senin fenerini kim kırdıysa ondan isteyecek kanka. Öldüm ya. öldüm. Ya, <laughs> Covid çek ya. Sen. daha sebze dalıyor. Atmayın mesela, atmayın mesela. Erkekler ya bekle 2'ye 1 atıyorlar bekle. Octor, niye çek, sen niye böyle dolaşıp sen niye çocuğu senler sen niye elliyorsun? <laughs> Hadi gel bize senden alalım senler gel. Gel senler. Yok ya, bu da bu gel, bu gel, gel, gel. Erkeksiniz yalan. Erkeksiniz oğlum üçer bir gelin lan. Hepiniz erkeksiniz. Gel gel. Gelin lan. lan. tut koyarım. koyarım. Tut burada seen, Am üç bir dört ver bir. Y... bir gelin lan. Ananızı yırtarım. tarım gelin 4'e 1 gelin. Ananızı yırtarım. Yırtarım oğlum hepinizi. Ne oluyor oğlum? Var mı siz ne alıyorsunuz? Oğlum siz bunlar için. Erkeksiniz ya lan. Erkeksiniz <laughs> <laughs> ya lan. Erkeksiniz <laughs> ya oğlum. Gelin lan dörtlüğe bir gelin. Erkeksiniz oğlum. Bu kılıcı al senin kılıcın yerine geçsin. Yayım vardır. Al yay. Örümcek ağım benim. Şu an yanımda bu kadar var. Hmm. İki inç dedin. Karnı yuvarlak. Lafon çalıyor bir saniye. Öldü. Bende değil. Bende. Abi şahla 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 şahla. Şahla. Hangi bir bir tur. Kanka potla. Abi lütfen potla. Live şahlarsın. Lan el lay lan lay şey lan lan lan, de lan de kanka el ya. ya. Kes. Aklı hileyi. Safa da ala Kur'an'ı. Ha şarkı söyleme vallahi. Tamam kanka şarkı kendim açacağım. Kendim söylemeyeceğim. Ha pot atmamışım biraz fazla attım. <laughs> tamam tamam fazla attım. Yeter inşallah kimseye de. Ben şarkı açıyorum duymayabilirim haberin olsun. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

öldüm ben de. Helal lan. Bayıldı. Öl artık. <laughs> he